Yine güzel bir gün arkadaşlar. Tam bir güneşli gün. Ben de yardım ediyorum. Aman ayağınıza dikkat. Kilitleyelim. Hocam sizin ne? Hangisi çıkacak arkadaşlar? Bu mu? Bu mu? Siz hangisini istersiniz?
Yardımıyla diğer ayları açıp kürekleri koyabiliriz.
Kırmızı, evet kırmızı olanı iskele tarafına sağa sıkıştırıyoruz arkadaşlar.
Kürekleri ittirmenize gerek yok. Tekneye usul işlem yapacağız.
Yapıyoruz.
Evet. Hazır olan oturağını geriye alıp tekneye geçebilir. Önce sol adım, yavaşça sağ adım.
Evet arkadaşlar kürekleri bağlıyorsunuz. Sonra ayaklarınızı bağlıyorsunuz.
Sağ sol kürekleri sonuna kadar ittirebilirsiniz.
Kilitledik.
Yani ben kürek çeken bandana takar. Ya da şapka mutlaka. Yoksa gözlere iyi. Tamam, yeter. Kaldır kürekleri, yatmaya devam et. Tekne durana kadar pozisyonunu koru.
Ah, biz duymadık ya.
Emniyeti aldıktan sonra çıkacağız. Ayaklıkları gevşetebiliriz. Sol elde küreği tuttu. Sol ayağa. Ayağa kalk. Ayağa. Sol kürekle. En son çıkan. Evet ekip, hazır mıyız?
Hazırız hocam. Kürek sağ, diğer
Sadece kürekleri tutuyoruz. Ayağa kalktık. Sol adım atıyoruz. Sağ adımla birlikte küreği çekelim. Ellerimizi
çekiyorduk. Evet.
havaya. Kara küreklerini tek.
Evet, günü tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar tesiste giyindiğiniz, üstünüzü değiştirdiniz diyelim. Duş da alabiliyorsunuz. Hani muhakkak biliyorsunuz, gene hatırlatayım. Böylelikle eve daha güzel, huzurlu, mis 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 gidersiniz. Görüşmek üzere.